üç dakikada Türkçe.
Bugün sizlerle şimdiki zamanı öğreniyoruz. Şimdiki zaman şu an yaşanan veya süreklilik anlatan bir olayı veya durumu anlatan zaman yapısıdır. Hemen zaman çizgimizi bakalım ve şimdiki zamanın yerini görelim. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Hozirgi zaman deganimiz hozir yashayotgan yoki oz mezgil o'tgan bir hodisa yoki ahvolni tushuntiradigan zamon qurilmasi. Undaqda vaqt siziqqa qaraylik. Bu yerda hozirgi zamonni ko'ra olamiz. Kelgusi zaman, hozirgi zaman, o'tgan zaman. Şimdiki zamanın eki yor ekidir. Fiilimize yor ekini nasıl ekliyoruz bakalım. Eğer fiilimiz sessiz harfle bitiyorsa ek ve fiilin arasına Türkçenin armonisine uyacak biçimde bir dar ünlü gelir. I, I, U, Ü. Eğer fiilimiz üzük tavuş bilan oyoqlashsa, qo'shimcha va fe'lning orasiga Türkçedagi tar so'ziq tovushlardan bo'lgan I, I, U, Ü keldi. Örnekler. O ev yapıyor. Hasan okula geliyor. Mehmet tam karşıda duruyor. Bebek gülüyor. Fiil sesli harfle bitiyorsa nasıl ekliyoruz onu bakalım. Fiilin sonundaki sesli harf I, I, U, Ü'den biri ise doğrudan yor ekini ekliyoruz. Fiilin oxiridagi so'ziq tovush harfi I, I, U, Ü harflaridan biri bo'lsa, bevosita yor qo'shimchasini qo'shamiz. O her gün burada yürüyor. Çamaşırlar balkonda kuruyor. Fiilin sonunda A ya da E harfi varsa ünlü daralması dediğimiz ses olayı gerçekleşiyor. Yani A sesi I veya U'ya, E sesi I veya Ü'ye dönüyor. Fe'lning oxiri A yoki E bo'lsa, so'ziq tovushning tarlish hodisi ko'rildi. Ya'ni A tovushi I yoki U'ga, E tovushi I yoki U'ga navbatlashadi. Televizyonda film başlıyor değil, başlıyor. Çocuklar bahçede oynuyor değil, oynuyor.
Akvaryumdaki balıkları izliyor değil, izliyor. O çok güzel şarkı söylüyor değil, söylüyor. Eğer fiilimiz olumsuzluk eki aldıysa olumsuzluk eki ma, mı ya da mu oluyor. M ise mi ya da mü oluyor. Eğer fiilimizde buluşsuzluk qo'shimchasi bo'lsa, ma qo'shimchasi m yoki mu yoki m qo'shimchasi mi yoki mü bo'ldi. Şu anda ders çalışmıyor değil, çalışmıyor. Sinem burada oturmuyor değil, oturmuyor. Oyun oynamayı hiç sevmiyor değil, sevmiyor. O çok sinirli. Hiç gülmüyor değil, gülmüyor. Evet, onlar derse gelmiyor. Çünkü çok geç uyuyorlar. Bravo! Sen Fransızca biliyor musun? Bravo! O kahve içmiyor. Aferin size. Öğrenciler ödev yapıyor mu?